Biletleriniz Şehrazat Hanım.
Ne bileti?
Dubai'ye uçuyorsunuz bu çarşamba.
Anlamadım. Bu çarşamba mı?
Hı hı.
Nasıl olur Nurhayat Hanım? Onur Bey'le Dubai seyahati gelecek ay diye konuşmuştuk.
Orasını bilemeyeceğim. Onur Bey biletleri al, Şehrazat Hanım'a ver, hazırlansın dedi. Pasaportunuz hazır mı? Değilse uzattıralım.
Hazır. Neyse teşekkür ederim. Size de zahmet oldu.
Rica ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Çok mu ters oldu?
Hem de nasıl? Ne yapacağım ben şimdi Bennu? Mihriban abla Bakü'ye dönüyor.
Üzüldüm. Ben o kadını çok sevmiştim.
Ben de.
E, Nigar olmaz mı? O geceleri bakmaz mı?
O geceleri kalamıyor ki. Kırk yılda bir zorla. Kaan'ı kime bırakacağım ben Bennu?
Arkadaşım ben geceleri bakayım diyeceğim ama.
Nasıl bakarsın hayatım? Akşamları dokuzdan önce çıkabildiğin mi var? Pazar günleri de çalışıyorsun.
Evet ya. Hay Allah.
Uf, ne yapacağım ben şimdi Bennu ya?
Sakin ol arkadaşım, buluruz bir çaresini.
Nereden çıktı bu çarşamba anlamadım. Hani toplantı gelecek aydı?
Ya öyleydi. Ama Abdülvahap Abadi çok sıkıştırdı. İlle gelin yüz yüze görüşelim diyor.
O gelsin işte. İstanbul'da daha rahat ağırlarız hem.
Ben de öyle dedim ama mümkün değilmiş. Amerikalılar geliyormuş.
Şehrazat'la mı gideceksiniz?
Hmm, mecburen. Ayşen de gelecekti ama o da pazartesi New York'a uçuyor.
Finans müdürünü almadan gidiyorsun demek ha?
Onun gelmesine gerek yok ki. Mali durumlar toplantısı yapmayacağız. İstersen sen de gel.
Ben nasıl geleyim ya? Ankara'dayım. Bakanla randevum var.
Ha sahi.
Bak Onur. Şunu haftaya erteleyelim, ben de geleyim.
Mümkün olsa
Ya bu adamlara niye bu kadar yüz veriyoruz biz ha? Binyapı Holding'in de bir ağırlığı var.
Arapları bilmiyormuş gibi konuşma Kerem. Onlar bize uymaz, biz onlara uyacağız.
Ya ben gitmesem ne oluyor ki? Bensiz gitsinler Dubai'ye. Gidip konuşacağım Onur Bey'le.
Şehrazat, yine kızdıracaksın adamı.
Allah'ım ya.
Bir gece mi kalacaksınız?
Hmm. Toplantıyı yapıp döneceğiz.
İyi.
Ne getireyim sana oradan? Hı? Kol düğmesi falan.
Sen çabuk git gel yeter.
Onur Bey müsait mi?
Buyurun.
İyi madem öyle.
Girebilir miyim?
Gel tabii tabii.
Dubai seyahati bu çarşambaymış.
Evet.
Biz gelecek ay diye konuşmuştuk.
Öyle konuşmuştuk ama erken almak zorunda kaldık.
Anladım. Ee, ben gelmesem bir problem olur mu Onur Bey?
Olur. Niye gelmek istemiyorsunuz?
İstememek değil. Daha hazırlığımı yapamadım da.
Ne gibi bir hazırlık bu? Erkek arkadaşınızdan izin falan mı alacaksınız?
Ben kimseye hesap vermek zorunda değilim Onur Bey. Sadece elimdeki işi bitirmek istemiştim.
Çok kalmayacağız. Sadece bir gece. Hem bize ihaleyi kazandıran mimarımızı yanımda götürmezsem Araplar beni Dubai'ye almaz. Onlar beni değil, asıl seni görmek istiyorlar.